1.
Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi dün bir 2011 Polo almıştık biz. Öncelikle onu söyleyeyim. <clears throat> YouTube'dan, Instagram'dan telefon numaramı bilenler
Arabayı oynatma, kedi girdi altına.
Telefon numaramı bilenler falan hep aradı. O aracı biz binmeyi aldık. Ticari amaçlı onu satmıyoruz. Çünkü Instagram'dan çok arkadaşım yazdı araç satılık mı diye. YouTube'dan çok yazan oldu, telefonla arayan oldu falan. Dediğim gibi o aracı satmıyoruz arkadaşlar. O arabayı binmeyi aldık. Arkadaşlar bu da bizim binmiş olduğumuz bir araçtı. O Polo'yu da zaten bunun yerine aldık. Şimdi şöyle söylüyorum arkadaşlar, kalben söylüyorum. Bu aracın bir takipçime veyahut da bir yakınıma gitmesini gerçekten isterim. Araba yaklaşık olarak 4 yıldır falan beri bizde. Arkadaşlar şöyle tanıtayım ben size arabayı. Yani sırf bunu tanıtmamın sebebi şimdi ben de zaten satlık araba var. Mesela Corsa var, Tipo var, Toyota var, ne bileyim Sienna var falan. Onları geçiyoruz. Arkadaşlar bu araba 98 model 1.6 Polo. Bu arabada arkadaşlar buralarda taş izi vardı. Taş izinden dolayı ben boyattım bu arabayı. Şu kapı işlemli boyalı. Yani işlemli derken söktak olmuş arkadaşlar, söktak boyalı. Yarım boya yarım boya. Harici hatasız arkadaşlar. Şimdi 98 model bir arabada da 98 model bir arabada bir 3 parça falan boya var. Tavanda, şurada, iç direklerde, yani şu iç kısımlarda falan herhangi bir işlem yok. Arkadaşlar arabamız dediğim gibi 98 model ama şu işin iç kozmetiğine bir bakın. Şöyle bakın. Kapı işlerine, şu içine.
Sunroof.
Tabii ki orijinal sunrooflu, çift yönlü manuel sunrooflu.
Bunlarda orijinal sunroof var mı?
Var var. Bunlarda orijinal sunroof var oğlum. Çünkü orijinal olmazsa şu içeri geçmiyor zaten.
Öyle mi?
Tabii tabii tabii. Orijinal manuel ama orijinal sunrooflu. Arkadaşlar şu iç kozmetiğine bakın. Plastik aksamında herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Orijinal teybiyle üzerinde duruyor. Aracın arkadaşlar orijinal kilometresi şuradan şöyle gözüküyor mu? 225 bin orijinal kilometresi. Yani bütün arabalarda olduğu gibi arkadaşlar şurası çok. Koltukların bütün arabalarda olduğu gibi koltuklarda şurada deform olur. Ama bunda herhangi bir deforma falan yok. Sadece ufak bir...
Kafamı vurdum ya.
Ne oldu?
Şu bir yere kafamda vurdum.
Şuraya mı vurdun kafayı?
Neyse, <laughs> devam. Konuşmaya devam.
Burak kamerayla beni çekiyor da kafayı vurdu arkadaşlar. Harbi buraya mı vurdun kafayı?
Vallahi oraya vurdum kafa. Yarıldı Yarılmadı.
Bir şey var mı? Yok yok.
Tamam tamam. Ver bana.
Ya zaten zor ikna ettim ya. Arkadaşlar arabanın iç kısımlarında en ufak bir hata söz konusu değil. Yani şu iç kısımlar derken şuralarda herhangi bir boya.
Diğer kapılara da bakalım.
Hı.
Şuralarında herhangi, yani iç kısımlarda herhangi bir boya falan yok. Bırak şimdi şu kapağın zotlarını çeker misin? Orijinal kapağın zotlarında herhangi bir çizik, deforma,
Mustafa şu telefonu bir tut yeğenim gel.
herhangi bir şey yok arkadaşlar burada. Şu ön göğsünde herhangi bir şey yok. Arkadaşlar dediğimiz gibi aracımız 98 model. Orijinal sunrooflu. 4 lastiği sıfır, yeni. Muayenesi yeni. Motor ve yürüyen olarak şunu kesinlikle söylüyorum, birinci sınıf. Yani motoru birinci sınıf, yürüyeni birinci sınıf. Yürüyenin de yani şöyle 2020-2021 2020-2021 model araba gibi yürüyeni var. Motoru diyor arkadaşlar. Hani dediğim gibi lastiklerini çek Mustafa'cığım, şöyle lastiklerini tut. He. Lastikler sıfır. Yani muayeneye girmeden önce alındı. 4 tanesi de muayene öncesi alındı. Yaklaşık olarak da muayeneye bir ay, 1,5 önce falan da muayenesi yapıldı. Hani dediğim gibi gerçek biz bununla dediğim gibi 4 yıldan beri falan biniyoruz. 4 yıldan beri falan bindiğimiz bir araba arkadaşlar. İsterim ki bir takipçime gitsin. Şimdi fiyatına gelince arkadaşlar biz buna fiyat olaraktan 147.000 TL para istiyoruz. Şimdi fiyat olarak da biz buna 147.000 TL fiyat istiyoruz. Ha derseniz ki yani bunun fiyatı yüksek arkadaşlar. Sarı sayfalarda 100 bine de var, 110 bine de var, 170-180 bine de var. Hani derler ya, bal da parasıyla pekmez de parasıyla arkadaşlar. Arabamız son derece temiz, son derece bakımlı, masrafsız bir araba. İsteyen olursa bana Instagram'dan da ulaşabilir. Arabamız zaten sarı sayfalarda ilana koyduk. Öbür Polo'yu alınca bu boşa çıktı ve bunu satmaya karar verdik. Dediğimiz gibi fiyatını yüksek diyen olursa 110 bine, 100 bine falan sarı sayfalarda, ilanlarda bir dünya Polo var.
Şuranın kaşı kaşı.
Arkadaşlar hoşça kalın, iyi günler diliyorum.